Merhaba sevgili çocuklar, ben Tekirdağ Meriç Eğitim Kursu Türkçe öğretmenlerinden Damla Akkurt. Her birinizi sevgiyle selamlıyorum. Evet, bugün yazım kuralları konusuna noktayı koyuyoruz. Evet, son başlığı ile karşınızdayız yazım kurallarının. Yazımı karıştırılan sözcükler. Bunlar çocuklar gündelik hayatımızda çok sık kullandığımız sözcükler. E, hatta pek çoğunu artık o kadar içselleştirmişiz ki hem yazarken hem de okurken e, yanlışını sanki doğruymuş gibi kabul ediyoruz. Belki de doğrusunun ne olduğunu hiç bilmiyoruz bile. Soru bankalarında, deneme sınavlarında karşımıza çok çıkıyor bu tarz sözcükler. Ben de sizin için en çok karşınıza çıkabilecek gibi olanları seçtim. Yoksa e, bunlardan yüzlerce vardır. Evet, şimdi hazırsanız başlıyoruz. Önce her şeyle başlayacağız. Her şey kelimesiyle. Şimdi çocuklar, şey daima ayrı yazılır. Bakın bunu unutmuyorsunuz. Aklınızdan çıkartmıyorsunuz. Her şekilde, her halükarda şey daima ayrı yazılır. Ama ben burada ne yaptım? Bunu birleşik yazdım. O yüzden yanlış yaptım. Doğrusu bu şekilde olacaktı. Neden? Çünkü şey daima ayrı yazılır. Hiç kimse dediğimizde burada hiç e, sıfat görevindedir çocuklar. Ne yapmam lazım? Bunu da ayrı yazmam lazım. Doğrusu böyle olacak. Herhangi bir dediğimizde sevgili çocuklar bunun doğru yazılışı da herhangi bir şeklinde olacak. Evet, doğrusu bu şekilde. Birkaç dediğimizde yine sevgili çocuklar bunu bitişik yazmam gerekirken burada ne yaptım? Ayrı yazdım. Bu birkaç, birçok, pek çok, bunları özellikle alt alta verdim. Çünkü e, deneme sınavlarında karşınıza çok fazla çıkıyor. Birçok yine tıpkı birkaç gibi bitişik yazılması gerekirken bazen ayrı yazılmış şekilde karşımıza çıkıyor. Bu yanlış, doğrusu bitişik olarak yazılması. Pek çok, işte pek çok da çocuklar bunların dışında bitişik yazılırsa yanlış olur. Benim pek çok burada ayırmam lazım. Doğru olan bu. Evet, yine <laughs> karşımıza çok çıkan kelimelerden bir tanesi. Ee, herkes. Evet, herkes. Ne yaptım? Yanlış söyledim. Bunun da doğru yazımı herkes şeklinde olacak. Eğer ben bunu Z ile yazarsam yanlış yazmış olurum ya da herkes yerine herkes dersem yanlış bir telaffuz olmuş olur. Doğrusu S ile olacak. Yani herkes.
Evet, yine e, karşımıza çok çıkan örneklerden bir tanesi. Bu e, sınavda da çıktı çocuklar. Yanlış hatırlamıyorsam hem üniversite sınavında çıktı hem de e, geçmiş yıllarda bu O K S vardı tabii, o zaman L G S değildi. E, hem de bu O K S döneminde çıktı. E, iki kez çıkmış bir kelime. Bunun da sevgili çocuklar doğru yazımı art, arda. Tamam. Bu yanlış yazımı, doğru yazımı art, arda şeklinde olacak. Evet, gitgide dediğimizde bunun doğru yazımı da bitişik olması gerekiyor. Ayrı değil, bunu bitişik yazmam lazım. Evet, ön söz yine ben e, inanın bunu bazen e, okuma kitaplarında bile bu yazım yanlışını görüyorum. E, ön söz sevgili çocuklar kesinlikle ayrı yazılır. Ön ve söz kesinlikle ayrı yazılır. Evet, bu hatayı e, bazen dediğim gibi ben de e, bir iki kere şahit oldum. E, bazen okuma kitaplarında bile görüyorum bunu. Çok yanlış. E, bunun doğru yazımı ayrı olacak. Evet, dershane <laughs> yine e, ağız alışkanlığı. Evet, belki söylerken hani dershane demiyoruz ama e, doğrusu sevgili çocuklar dershane değil, dershane. Tamam? Doğrusu bu şekilde olacak. Dershane değil, dershane. Evet, yine öğe, gerçi cümlenin ögelerini anlatırken e, bunu söyledik ama şimdi tekrar tabii yinelemekte fayda var. E, yapılan hatalı e, kelimelerden bir tanesi de öge kelimesi ve doğrusu öge ama bazen öğe şeklinde karşımıza çıkıyor. E, benim de sinir olduğum <laughs> bir kelimedir açıkçası. Evet, bunun da doğru yazımı öğe değil, yumuşak G ile değil, e, G ile, öge. Evet, devam ediyoruz. Burada ön söz örneğinde görmüştük aslında ama burada bir örnek daha verdim. Ön yargı. Yine bunu da eğer ben bitişik yazarsam hata yapmış olurum. Bunun doğru yazımı da ayrı olacak. Tıpkı ön söz örneğinde olduğu gibi. Evet, yalnız dediğimizde e, yine hata yapmış oluruz. Çünkü e, bu kelimenin doğru yazılışı ve okunuşu yalnız değil, yalnızdır. Hatta e, yalınlıktan, hani yalınızdan gelir. E, sonrasındaki o ı düşmüş ve yalnız, pardon, yalnız olmuş. Evet, yalnız değil, yani ne ile değil, yalnız olacak. Evet, yine bu yan, e, yalnız ve yanlış sözcükleri çok karıştırılıyor. Evet, biraz birbirine e, yakın sözcükler. Dediğim gibi yalnız kelimesinin doğru yazılışı ve okunuşu yalnızdır. L ile olacak. Şimdi bazı kaynaklarda da yanlış şeklinde e, görüyoruz. Sınavlarda karşınıza çıkıyor. Bu da sevgili çocuklar doğru değil.
Bunun da gerçeği, doğrusu yanlış, hatta yanılmaktan gelir, yanılıştan gelir yanlış. E ama sonrasında ünlü düşmesine uğramış, yanılış. Evet, oradan geliyor. Evet, yine tıraş dediğimizde e, yanlış bir telaffuzda bulunmuş oluruz ve yanlış yazmış oluruz. Bunun doğrusu tıraştır. Yani bu ı harfi bulunmak zorunda. Sanki böyle tıraş bize böyle söylediğimizde bir yabancı bir kelime gibi geliyor. Biz onu yabancı bir sözcük gibi e, algılıyoruz ama tıraş çocuklar yabancı bir sözcük değildir. Dolayısıyla bu ı harfi mutlaka bulunmak zorunda. Evet, yine e, hem telaffuzda hem de e, yazarken yaptığımız hatalı kelimelerden bir tanesi meyve. Evet, doğrusunu söylediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki meyve değil, meyve. A ile değil, E ile. Yine gerçekten e, deneme sınavlarında özellikle çok çıkan kelimelerden bir tanesi orijinal. Evet, size e, orijinali veriyor. İşte ha, yazım yanlışını soruyor. Tabii ki orijinal çocuklar. Çünkü doğrusu orijinal değil, orijinaldir. Tamam? Doğrusu orijinal değil, orijinal. Yani o ortasında i harfi olacak. Evet, fasulye dediğimizde bak böyle, aa hocam onda da mı yanlışlık var ya böyle dediğinizi duyar gibiyim. E, çünkü genelde öğrenciler şaşırıyorlar buna. Evet çocuklar, bunda da bir yanlışlık var. Çünkü doğrusu fasulye değil, fasulyedir. Tamam? Ü harfiyle değil, U harfiyle. Evet, melemen. Yine e, çok sık hata yaptığımız kelimelerden bir tanesi, gerek telaffuz ederken gerek de yazılışında. Melemen değil sevgili çocuklar. L ile değil, N ile, N harfiyle. Menemen. Evet. Doğrusu melemen değil, menemen. Evet, yine hadi yemeklerden devam edelim. E, maydanoz dersek eğer yanlış söylemiş oluruz. Bunun da doğrusu maydanoz. Tamam. Bu O değil, A olacak. Doğrusu böyle. Evet, çikolata. Özellikle küçük çocuklarda bunu e, çok duyarız. Bunu da ben almak istedim. Bu arada gerçekten yemeklerden devam ediyoruz. E, çikolata değil tabii ki. Çikolata. Evet, yine gerçekten <laughs> böyle soru bankalarında, deneme sınavlarında karşımıza çok çıkan kelimelerden bir tanesi. Ve bunun hani sadece bu değil, böyle bin bir tane yanlış e, yazılışı var sevgili çocuklar. Doğrusu, evet doğrusunu söylüyorum hazırsanız. Doğrusu egzoz değil, egzoz. Evet, Z harfiyle olacak. Tamam? Doğru yazılışı bu şekilde. S ile değil Z ile, ama dediğim gibi yani bu kelimenin inanın bin bir tane yazılış şekli var ve yanlış yazılış şekli. Mesela bu G'yi işte K ile yazıyor falan böyle. O yüzden siz dikkatli olun. Doğru yazılışını bilin. Doğru yazılışı egzoz şeklinde. Evet, yine şoför dersek yanlış telaffuzda bulunmuş oluruz. Yanlış söylemiş oluruz. Bunun da doğrusu şoför değil, şoför. Asfalt. Evet, yani ya bu da mı yanlıştı der e, dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü genelde buna da şaşırıyor öğrenciler. Böyle artık o kadar e, dilimize girmiş ki bu yanlış kullanım. Hani doğrusuna inanamıyoruz. Evet, asfalt değil sevgili çocuklar. Asfalt. F ile, tamam? V ile değil, F ile. Hemen yazalım. Asfalt. Evet, satranç. Satranç. Bunda nasıl bir yanlışlık var? Evet, bu N harfi burada olmayacak değil mi? Doğrusu satranç. Evet, doğrusu bu şekilde olacak.